Otomobilde çocuğu da vardı. Yolda bir motosiklet sürücüsüyle tartıştı. İddiaya göre onu evladının yanında darp eden sürücü genç kadının otomobilini de benzinle yaktı. Akıl almaz olayın adresi İstanbul Kadıköy.
Arabayı da o kavga edenlerden yakmışlar ama ben görmedim. Yandığı zaman hatta ben o kavga eden şeyleri mağdur aile içeriye aldım.
Yolda tartıştığı kadını çocuğunun gözü önünde dövdü. Benzin döküp aracını ateşe verdi.
Kavgada buradayım da ben sonradan geldim.
Tamam.
Burada geldiler, baktım kavga ediyorlar.
Kim kim kavga ediyordu?
Üç kişi. Üç kişi mi bir tane arkadaş mı o haberin sahibi?
Kadın sürücü akşam saatlerinde çocuğuyla birlikte iş yerinden çıktı ve eve doğru ilerliyordu. İşte tam bu noktaya geldiğinde aracın yakıtı bitti. Bu noktada bekleyen motosikletin de yakıtı bitmişti. İşte o sürücüyle kadın sürücü arasında tartışma çıktı. O tartışma giderek büyüdü. İddiaya göre motosiklet sürücüsü kadın sürücüyü darp etmeye başladı.
Ne biçim annesin falan diye. Öyle bir kapışmışlar. Ben son anda yardım edin diye seslendikleri zaman gittim.
İddiaya göre yol verme yüzünden darp edilen kadın otomobili çalıştırıp uzaklaştı. Kısa süre sonra geri döndü. Bu kez yanında kocası vardı.
Araç sürücüsü o tarafa gitti. Çocuğu binaya soktular. Hani zarar vermesinler diye.
Motosiklet sürücüsü bir türlü sakinleşmedi. Çevredekilerin araya girmesine rağmen benzin bidonunu aldı ve kadın sürücünün aracına doğru hızla koşmaya başladı.
Mağdur aileyi falan içeriye aldım. Yardımcı oldum ama bir baktık araba yandı.
Kadın sürücü aracını buraya kadar getirmeyi başardı ancak daha fazla ilerleyemedi. Araç burada durdu. Çevredekilerin yardımıyla kadın buradan uzaklaştırıldı. İşte tam o esnada motosiklet sürücüsü benzini getirdi ve aracın üstüne döktükten sonra ateşe verdi.
Benzin getirmişler bidonla. Onu döküp ondan sonra da çakmakla ateşe vermişler.
Kadıköy Asayiş Büro ekipleri aracı yakan şüpheliyi ve yanındaki arkadaşını kısa sürede gözaltına aldı.